İstasyon Caddesi'ndeki on bir katlı apartmandan yaşayan yüz üç kişiden sadece üçü kurtulabildi. Yüzü vefat etti. Şimdi tabii burada bir iddia var, iddia dolaşıyor. Hemen bu apartmanın yanında fırın vardı. Apartman fırının üzerine devrilince fırında yeni yaktıkları için tabii duman olarak binanın içine girdiği için birçoğunun da karbon monoksit gazından ölmüş olabileceği iddiası var. Bir ayrıca iddia ise bu binanın çok sayıda kolonunun kesildiği, aslında binanın yapı olarak sağlam olduğu ama kolonlarının kesildiği için bu depreme dayanamadığı da bize gelen bilgiler arasında. Osmaniye'ye depremlerle ilgili yüzlerce tır gıda maddesi ve yaşam malzemesi gelmesine rağmen hala sıkıntılar anlatılıyor. Ancak insanımız öyle bir şey yapıyor ki yani bir tır dolusu malzeme versem bir tane daha alamam mı diye onun peşinde. Ee, yani bu zor günlerde herkes biraz anlayışlı olsun. Hakkına razı olsun. Kapalı semt pazarı olarak bilinen Salı Pazarı'nda Kızılay e, bir çadır oluşturarak buraya gelen ve talepte bulunan insanlara gıda ve diğer e, lazım olan malzemeleri dağıtmak için bu çadırı kurmuş. Ve burada da her şey var. Şu anda dağıtım devam ediyor. Kızılay'dan görevli bir hanımefendiyle beraber sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Fatma Nur Sezer. Kızılay'da şu anda Genç Kızılay'da ve normal şube gönüllü olarak Çadır Kent'te zaten Salı Pazarı'ndayız. Soba istettik, soba dirsekleri istettik. Çadır içlerine kurdurmaya özen gösteriyoruz. Çünkü hani ısınamıyorlar dışında olunca. Bunların ısınması, bunların ısınması için de biz tek tek soba dağıttık hepsine. Elimizde soba yetmediği zaman katalitik sobalar verdik. Isınmalarını böyle giderdik.
Peki bir şey sorayım. Şimdi insanımız biraz açgözlü. Şimdi insanların e, talepleri ve sizin karşılama oranınız nedir? Nasıl yapıyorsunuz?
Ben bir çadıra yirmi tane battaniye verdiğimi biliyorum.
Gene doyuramadınız değil mi?
Doyuramadık.
Yani insanoğlu gerçekten hakkına razı olmuyor.
Ee, ve bize hakaret ediliyor.
Evet.
Çok kötü hakaretler duyduk burada. Ee, yani burada çalışan gönüllüyüz biz. Ve gönüllü olmamıza rağmen sen bize yardım etmeye mecbursun tarzında laflar duyduk.
Hadi buyurun.
Ama yine de devam ediyoruz. İnsanlara yardım etmek için buradayız. Başka da bir amacımız yok.
Teşekkür ediyoruz. Şu anda e, kampüsler bölgesinde çadır kentteyiz. Emine Ulugöl teyzemizi gördük. İnsanlar yedi nokta sekizde bir gün sonra kendini çadırlarda buldu. Yani öyle bir afet oldu ki bunu anlatmak çok zor. E, Emine teyze, burada yaşam nasıl? Nasıl yaşıyorsunuz?
Vallahi iyi değil ama ne yapan, idare ediyoruz. Ne yapan, nereye giden?
İhtiyaçlarınızın hepsi karşılanıyor mu?
Karşılanıyor şükür, karşılıyorlar.
Karşılanıyor.
Kar.
Bir sıkıntı var mı?
Yok şimdilik, yok Allah'a şükür.
Kader Tokyo hanımefendi ile beraberiz. Evinizden buraya geldiniz. Burada yaşam nasıl gidiyor? Neler var? Zorlukla karşılaşıyor musunuz? Nasıl yaşam burada?
Yani yaşam iyi değil ama yani bunu çekmek zorundayız. Yapacak bir şey yok.
Eviniz yıkıldı mı depremde?
Yıkılıyor.
Yıkılıyor. Anladım.
Yıkım kararı verdiler.
Osmaniye'ye yapılan konteyner kentlerde çalışmalar devam ediyor ancak çalışmaların çok hızlı olduğunu söyleyemeyiz. AFAD tarafından Karaçay Vadisi'ne kurulan konteyner kenti toplam bin dokuz yüz altı konteyner kent olacak ve hak sahiplerine verilecek. Ancak gördüğüm kadarıyla burada yüz elli iki yüz tanesi hazır. Bunları vermek için ne bekliyorlar da insanları soğukta dışarıda bekletiyorlar? Çok merak ediyorum. Bunların bir an önce hak sahiplerine acilen bitenlerin dağıtılması gerekir diye düşünüyorum. Ee, teşekkür ediyorum.